Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Ee, bu dönem elbette ki hepimizin zorlukları beraber yaşadığı bir dönem, sıkıntılı bir dönem. Özel bir zamanı yaşıyoruz ve hayatımızın e, içindeki bu belirsizlik aslında bizi kaygılandırıyor ve üzüyor. Ee, İnsanlar her zaman kendilerinin güvende olmasını ve sahip olduğu imkanların daim olmasını isterler. Mesela e, mutluluk, saadet, sağlık, bol e, para, bunlar insanın hayatında devamlı olursa ve kalıcı olursa insan mutlu olacağını düşünür. Bunun için gayret eder ve bunun için bazen de dini e, konulara başvurabilir. İnancı ona bu konuda yardımcı olabilir diye. Özellikle geçmişten günümüze neler yaptı insanlar? Hayatlarındaki bu maddi ve manevi mutluluk getiren unsurların devamlı olmasını sağlamak için nelere başvurdu? Bunlardan bahsedeceğiz. Bugün özellikle bu yayında e, bereket konusunu sizinle e, birazcık e, paylaşmak istiyorum. Okuduğum kadarıyla tabii ki daha fazla detaylı bir araştırmayı da yapabilirsiniz eğer ilginizi çekerse. Bereket bir defa hangi kelimeden geliyor, hangi kökten geliyor? Bereket Arapça bir kelime ve Arapçada burukun kelimesinden gelmiş bir sözcük. Buruk, devenin bir yere çöküp kalmasını ifade ediyor. İşte insanın hayatında da ona mutluluk veren şeylerin daim olmasını, hep var olmasını çağrıştırdığı için bu kelime bereket kelimesi olarak kullanılmaya başlanmış. Geçmiş insanlar, geçmiş dönemlerde yaşamış insanlar da hayatlarında e, bu e, çok, çok ve bol olan şeylerin devamlılığını sağlamak için bazı dini e, konular, e, hususlar, ibadetler e, bularak e, bunları yapmaya çalışmışlar. E, böylece hayatlarının e, devamlılığını sağlamak istemişler. Geçmişte özellikle bereket insanla, hayvanla ve bol bol ürün veren tarlalarla ilişkili görülmüş ve bu bunun devamını sağlamak için de bazı semboller, bazı ibadetler, ritüeller yerine getirmişler.
Bereketle ilgili olarak kadın vücudu ve erkek vücudu e, sembolize, bunu bereketi sembolize eden e, şeyler haline gelmiş. E, kadınların özellikle iri göğüslü vücut vücuduyla e, bereket tanrıçası kültü ortaya çıkmış. Yine kadın ve erkek tenasül organları bereketi temsil eden e, semboller olarak görülmüş. Bereket tanrıçaları var. Anadolu'da özellikle, e, sadece Anadolu'da değil Ön Asya'da var. Anadolu'da mesela Kibele var. İran'da Anahita var. E, Mezopotamya'da İştar, Yunanistan'da Apollo ve Afrodit, e, İtalya'da Venüs e, bereket tanrıçaları olarak e, sembol kabul edilmiş. Bunlarla, bunlara ait tapınaklar yapılmış ve bu tapınaklarda bereketle ilgili törenler, yine ayinler yapılmış. Hatta e, bu tapınaklarda kadınların e, bereketi e, çağırması için kadınlara fuhuş bile yaptırıldığı görülüyor. E, yine insanların bereket için e, kurban edildiğini görüyoruz tarihte. Özellikle birkaç örnek var. Mesela Azteklerde Tanrı'nın bereketi getir vermesi için insanlara e, insan kurban edildiğini görüyoruz. Yine Mısır'da e, eski kralın Tanrı'ya kurban edildiğini ve böylece ülkenin bereketinin ve bu ülkenin korunmasının sağlanacağını düşündüklerini görüyoruz. Bereketle ilgili olarak yağmur özellikle sembol bir ifade haline geliyor. Çünkü eski inanışa göre yer ana tanrıçası gök tanrının yağmuru yağdırmasıyla dölleniyor ve yerden bu şekilde bol bol ürün fışkırıyor düşüncesi ortaya çıkıyor. Bunu temsil eden etmesi için de tapınaklarda kral ya da kraliçe veya rahip ve rahibelerin bunu temsil ettiklerini, bununla ilgili tören ve ritüeller yaptıklarını görüyoruz. Eski insanların bereketle ilgili olarak bu tarz düşünceleri var. Görüyoruz ki bereketi toprakla, insanın çoğalması ve hayvanın çoğalmasıyla ilişkili görüyorlar ve bolluk manasında anlıyorlar. Bunun içinde kadının vücudunu, erkeğin vücudunu kullanıyorlar. Bunu, bunu heykeller yaparak tem- gösteriyorlar.
Tanrıçaları kabul ediyorlar, bereket tanrıçalarını. Bunların e, bereketi sağladığına inanıyorlar. E, kurban, insan kurban ediliyor bazı toplumlarda ve e, bereketin bu şekilde sağlanması e, mümkün görülüyor. Beşeri dinlerde bu şekilde bereket konusu. İlahi dinlere gelince Yahudilikte ve Hristiyanlıkta nasıl anlaşıldı? Yahudiler özellikle Tevrat'ta bereket kelimesinin e, kullanıldığını görüyoruz Yahudilikte. Bereket kavramı bolluk ve kutsallık manasına geliyor. Ee, yine mübarek kelimesi de aynı şekilde kutsallığı ifade ediyor. Ee, özellikle hasat dönemlerinde bayramlar, bayram gibi hasat dönemini kutladıklarını ya da e, bu dönemlerde e, ürünün bol olması için bazı e, törenler yaptıklarını, bazı ritüeller yaptıklarını görüyoruz. E, beşeri dinlerden ilahi dinlere geçtiğimizde İslamiyet'e bakalım. İslamiyet'te ise Kur'an-ı Kerim'de geçiyor özellikle bereket kelimesi ve mübarek kelimesi, bereket kelimesinin e, den türemiş olan mübarek kelimesi. Bereket kelimesi üç ayette geçiyor berakat şeklinde. Mübarek kelimesi de kutsal olan manasına geliyor. Berekat kelimesi selam ve rahmet anlamına e, kullanılmış Kur'an'da. Mübarek olarak bazı yerlerin e, mübarek e, kılındığını belirtiyor Kur'an. Bazı zamanların ve bazı şeylerin mübarek olduğu belirtiliyor. Mübarek kelimesi yani e, bolluk ama ya da e, manevi bolluk, orada işte manevi olarak huzurun, e, manevi e, duyguların olduğu zaman veya yer olarak düşünebiliriz. E, neler var? E, kutsal bu mübarek yerler. İşte Kabe zaten biliyoruz, Kabe ve etrafı kutsal. Kudüs ve etrafı yine e, kutsal. Hazreti Nuh'un gemisinin karaya oturduğu yer e, kutsal bir yer olarak söyleniyor. E, Tur-u Sina, Hazreti Musa'nın çıktığı Sina Dağı kutsal e, gösteriliyor. Kur'an-ı Kerim mübarek bir e, kitaptır deniyor. Yine e, Kur'an'ın indiği Ramazan ayı Kadir Gecesi mübarek bir zamandır deniyor.
Bereketle ilgili olarak yine Kur'an'da sadece Allah'ın insanlara bereketli rızıklar verdiği rahmetiyle, bunun dışında hiç kimsenin ve hiçbir şeyin bu bunu sağlayamadığı, yani sadece Allah'a ait olduğu bereketin ayet, Allah'a ait kılınması gerektiği söyleniyor. Yerden ve gökten e, iyi insanların bereketiyle, Allah'ın bereketiyle ödüllendirileceği, yine e, kötülük yapan insanların da yaptıkları bu kötülük nedeniyle aynı şekilde cezalandırılacağı belirtiliyor Kur'an'da. Peki Peygamberimiz nasıl e, tavsiyelerde bulunmuş bereket için ve e, nelerin bereketli olduğunu söylemiş? E, bunu şöyle söyleyebiliriz. Özellikle yağmurun bereket olduğunu Peygamberimiz belirtiyor. Koyun beslemeyi tavsiye ediyor bereketle alakalı olarak. Çünkü koyunda çoğalma vardır diyor. Yemeğin sonuna kadar yenmesini tavsiye ediyor. Çünkü bereket diyor yemeğin sonundadır. Selam vermenin ve selamı yaymanın insanlara bereket getireceği ve insanların arasında mutluluğu sağlayacağı, yayacağı söyleniyor bu hadislerde. Besmele'nin, besmele çekmenin, yemekten önce ve sonra elleri yıkamanın bereket getirdiği, israf yapmamak gerektiği bereket için söyleniyor. Sabah seher vakitlerinde erkenden kalkmanın, namaz kılmanın ve Kur'an okumanın da yine bereket sağladığı belirtiliyor. Bunun yanı sıra yaşlılara, kendi anne babamıza ve akrabamız olabilir, bunlara evde bakmanın evi bereketlendirdiği, yetim çocuğa sahip çıkmanın bereket getireceği ve sabah erkenden kendisi ve ailesinin rızkını, rızkı için yola çıkmanın berekete vesile olduğu belirtiliyor. Evde çöp tutmanın yine bereketi giderdiği söyleniyor. Bütün bunlardan anlıyoruz ki İslamiyet'te sadece bereket Allah'a has olarak düşünülebilir. Yani Allah'tan başka hiç kimse insana bolluk bereket veremez, rızık veremez. Sadece rahmeti, bereketi Allah has kılmalıyız. Mübarek yerleri e, bilmeli ve oraların özel yerler olduğunu bilerek buralara gitmek, buralarda vakit geçirmeye çalışmalıyız. Ee, özellikle Kadir Gecesi'ni ve Kur'an'ı, Kur'an'ın değerini bilerek hareket etmeliyiz. Yine Peygamberimizin söylediğinden anlıyoruz ki bizim yaptığımız başkalarına güzel işler, başkalarına yaptığımız güzel işler, kendimiz için yaptığımız işte işler bizi berekete kavuşturur. Ama sonuçta bir hareket, bir eylem istiyor Peygamberimiz. Bu sayede e, bereketin geleceği, evin e, huzurunun, bolluğunun devam edeceği söylenmiş oluyor. Buradan kısaca şunu anlıyoruz ki insanlar her zaman huzuru, mutluluğu, bolluğu, hayatındaki maddi ve manevi e, durumların devamını istiyor. Bunun için eski milletler, eski insanlar nasıl e, bir takım e, kendilerine göre yollar, yöntemler bulduysa, İslamiyet'te de, bizim dinimizde de bereket için yapılacak işler var. Ve bu şekilde bereket konusunu sizlere özetlemiş oldum. E, şimdilik e, söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.